Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Netflix'in Şirin mi Şirin animasyon dizisi Hilda'nın ikinci sezonu hakkında konuşacağım. Hazırsanız başlayalım. Hilda'nın ilk başlarda dizi çıkmadan önce belirli aralıklarla çıkan bir çizgi romanı vardı. Bu çizgi romanlardan sonra Netflix'le çizgi dizi yapımı için anlaşıldı ve 21 Eylül 2018'de dizinin ilk sezonu yayınlandı. Öncelikle izlemeyenler için ilk sezondan bahsetmek istiyorum. İlk sezon beni çizimleriyle ve yan karakterleriyle etkilemişti. Gerçekten dizide çok başarılı yan karakterler var. Dizi, çizgi romandan ortaya çıktığı için yan karakterlerin bu kadar iyi üretildiğini düşünüyorum. Karakterleri sağlam bir temele oturtup ardından diziye yerleştirmeleri çok mantıklı bir hareket. Bunun dışında yer yer Esrarengiz Kasaba ve Bahçe Duvarının Ötesinde gibi yapımları anımsatan ürkütücü sahneler de var. Hilda, ilk bakışta çocuk dizisi gibi görünse de yetişkinlerin de izleyebileceği dizi, çizimleriyle insanı etkiliyor ve kendinizi bir anda oluşturdukları dünyada buluyorsunuz. Değişik karakterleri ve fantastik olayları da işin içine girince tıpkı Esrarengiz Kasaba izliyormuş gibi hissediyorsunuz. Ek olarak, Esrarengiz Kasaba'ya benzeyen bir diğer tarafı da bölümlerin yayınlanma zamanları. Bildiğiniz gibi Esrarengiz Kasaba 2 sezonu 4 senede yayınladı. Bölümlerin aralarının uzun oluşu, diziyi üretenlerin yeni şeyler düşünmesi ve senaryoyu etkili bir şekilde ilerletebilmesi için önemli bir detay. Hilda da böyle yaptı. 2 yılı aşkın bir süredir ikinci sezonun çıkmasını bekliyoruz ve bu süre içinde senaristler kim bilir neler neler ekledi. Bu sebeple 14 Aralık'ta çıkacak olan ikinci sezonu sabırsızlıkla bekliyorum. Esrarengiz Kasaba bize ilk sezonda karakterleri sevdirdi. İkinci sezonda da asıl konuya girerek büyük bir başarı kazandılar. Hilda'da da benzer bir durum olabilir. Dizi az kişiye ulaşmış olsa da yüksek beğeni oranına sahip, herkesin izleyebileceği, tatlı, heyecanlı ve eğlenceli bir dizi. İzlemeyenlere hemen izlemelerini tavsiye ederim. İzleyenler ile ikinci sezonu tartışmak için can atıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.